Neden? Yavru nerede?
Hangi yavru?
Evet arkadaşlar. Sobanın üstünde tabii kışın vazgeçilmez yemeğimiz tarhana çorbası yavaş yavaş pişiyor. Biz de şimdi biraz sonra ahıra gideceğiz. Hayvanların bakımını yapacağız. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyim. Arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi her taraf kar. Koyunlar evde. Evde koyunlara nasıl bakıyoruz? Günlük dağa gitmediğimiz zaman ne yapıyoruz? Onları sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, kuzularla buluşma zamanı geldi. Saati geldi. Kuzular artık biliyor seslerini. Şimdi bunlar suya gidecek. Ondan sonra dışarı çıkmak için içeride kalmıyorlar bak. Hep dışarı çıkacağız diyorlar. Oy, benim kızım da oradaymış. Değil mi kızım? Bak hep dışarı çıkıyorlar. Kuzular da burada. Allah, acıktınız mı? Süt mü istersiniz? Acele etmeyin. Yavaş yavaş.
Daha gitmedi var zaman var ya arkadaşlar. Koyun doyurmak gerçekten zor. Bir günde verdiğim zamanı daha giderken bir haftada vermezdim.
Arkadaşlar bu tekneye döktüğümüz samanı dağa giderken bir günde veriyorum bütün koyunlara. Arkadaşlar şimdi kapıyı açacağız. Birimiz burada duruyor, birimiz içeri kapının yanına, kuzular çünkü yerine kendi girmesi lazım. Çekil, çekil artık, çekil. Çık, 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 çık. Çık. Tekneyi döktürüyorum şimdi ya. Çık. Ayrım, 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 ayrım. Çık, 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 çık. Çık. Haydi çocuklar, yürü çocuklar, yürü çocuklar, yürü çocuklar, haydi.
Çık, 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 çık.
Öteye bir tane gitti oğlum.
Suyu kapadı.
Arkadaşlar 2 günlük bir samanımız kaldı. Bu büyük kuzuları bunların yanından ayıracağız. Çünkü küçük kuzuların yiyeceğini bunlar yiyor. İşte değil mi ya, bizim en büyük sıkıntımız yer. Yerimiz müsait bir yerimiz olsa Bozkurt çevresinde 10 numara hayvancılık yaptığım herkese kanıtlayacağım ama şartlarımız iyi değil. Hani bizim köyde de en yönet ahır benim ahırım. Burası zaten eskiden çobanın Kerim derlermiş. Çobanımış adamın kendi babası da çobanımış. Yani öyle yapmışlar burayı. Bu büyük kuzuları ayıracağız. Çünkü bunlar öbürkülerin yiyeceğini yiyorlar. Şey mi, tamam mı? Beyaz kuzuydu oğlum. Şu Mehmet'in aldığımız koyunun kuzusu yok mu değiştiğimiz? O koyunun kuzusuydu.
Gülmiray nereye gitti? Nerede? Ha.
Tamam baba gelmiş herhalde. O değil mi artık? O buradan mı? Önce var arkadaşlar samanı bak gücünün yemini topluyorlar. Bancar küspesiyle karıyoruz samanı, yemi, susam posası, arpa ezmesi tekrar gene bancar küspesiyle yemi karıştırıyoruz. Yüzüne aynı bir elektrik süpürge gibi çekiyorlar. Ondan sonra samanı yemeye başlıyorlar. Ben samanı karayım baba.
Bunlar
Tavuklara da bir yem ver ya.
En son bittiğinde vereyim onları. Şimdi atacağım.
Oğlakla kuzu gitti mi oraya?
He, kuzu.
Oğlak nerede?
Oğlak orada, ay kuzu burada.
Tamam dursun, varsın hadi, önemli değil ya.
Oğlakla peşin peşin çıkıyor. Bak attım.
Keserle ben çiviyi getireni çakayım orayı. Ben samanı karayım, sabahın samanı. Arkadaşlar bakın öyle dar değil yani ahır. Teknenin bak dedim ya, yem yiyor ondan sonra gezeliyor. Yani yem arıyor.
Haydi bakalım yürü. Dağa hasret kaldınız be. Arkadaşlar koyun falan değil de bu geçilerin dağa gitmesi lazım ama işte az olduğu için götürmüyoruz. Kapının önünden çekil. Çık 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 ha. Aferin size. Çık çık kapının önünden. Doğumu yaklaşan geçiler arkadan geliyorlar. Gel. Haydi kız. Haydi. Arkadaşlar bu arada yeni bir telefon aldım. Yani görüntü kalitesi yüksek. Önceki telefonun iki katı şeklinde gösteriyor. Siz izleyicilerim yorum yaparsa önceki videolarımla şimdiki videolarımın arasındaki görüntü farkını daha iyi. Bu da sizlerin sayesinde olur arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz için. He kızım. Ne oldu babacığım? Bak bir. Bu da burada bu ahıra girmiş. Yürü haydi. Burası senin yerine. Yürü. Yürü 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 yürü. Çabuk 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 yürü. Lan gitsene bilmediğin yer bir yürü işte. Şunu. Yürü hadi. Çek, geç oğlum sen onu geç. Geç onu. Lan gitsene ne bak ha o. Yürü. Geç oraya Abdullah, şuraya geç. Yavaş. Oo, ne var lan bu?
Ne?
Dün sabah arkadaşlar öbür ahıra girmiş kapının şeyinden.
Baba kardan adam yapacağız.
Yapalım kızım.
Kapatıyor.
Kapat baba. Haydi kızım. Nerede yapıyoruz kardan adam? Biz ne güzel kızımla kayacaktık ama koyunlar hep karı eritti değil mi babacığım?
Ama ben kayacak yeri buldum.
Nerede?
Şu.
Bak ben sana kayacak bir yer göstereyim mi?
Göster.
Daha bak Ahmetli'de.
Tanaların olduğu yerde çok güzel kaylıyor.
He yok. Hani bizim araba çıktı bir şey orada mı?
Of nasıl ora? Ama nasıl gideceksiniz ora?
Gideriz yürüyerek.
Ama yorulun kızım var. O daha nereye karşıma bak daha tam karşımızda bak.
Ben görüyorum ki Ahmet'i zaten.
Görün babacığım.
Ha?
Gel.
Nereye yapacağız?
Nereye yapalım? Şu demek ki yaptığın yerde yapmayın biraz da. Bir göreyim.
Dünkü yaptığın duruyor.
Evet.
Benim kızım kardan adam burada.
Gelin arkadaşlar.
Ahtapot gibi benim kızın yaptığı kardan adam.
Baksana sen. Kafası küçücük.
Babacığım bunun kafası küçülmüş. Bu zayıflamış babacığım.
Yok.
<laughs>
Şeyin Burcu'nun abisi yok.
Bunun beli nerede?
Beli yok.
Kızım şu değnekler neci? Şş, bu değnekler neci?
Onlar arkasındaydı.
Ne onlar?
Bunlar kol ama bunlar ne?
Kızım bu aynı ahtapota benzemiş babacığım.
Aa patı değil.
Ahtapota benzemiş tabii.
Aa patı değil.
Ne?
Kardan adam.
Kardan adam.
Gözleri hani?
İşte gözleri.
Kızım bunun gözleri...
Kafası küçücük.
Şş. Kızım.
<laughs> Çekil baba.
Bak hele bir. Şş. Bak bak. Bunun gözlerinden değnek fışkırıyor.
Ya atarsan öldürürüm. Hadi kardan adam.
Abdullah da çocuğun yüzüne gelir.
<laughs> Hayır. Atma.
Abdullah da arkadaşlar Gülmiray karın içine bastıran diye uğraşıyor.
Atma öldürürüm. Yatarsın var ama.
Dün kendi yatırdı koyun sulama ettiniz diye.
Arkadaşlar şu anda normalde eski atasözlerine göre zemeri çıktıktan sonra bir çalının arkasında bile yatsan bir şey olmaz diye düşün diye bir söz var ama burada var ya buzu görüyor musunuz? Zemerde eksi 2, eksi 3'ü görmüştüm ama şimdi eksi 9, gece eksi 9, eksi 11 buluyor. Hele bu gece daha çok soğuk olacak. Ama bugün de yarın değil pazar gün karşıya koyun gider. Gördüğünüz gibi alalanmış. Hiç olmazsa çevişler gezer gelir koyun bir gezer şu stresini atar. Burada saman vermek için dışarı saldığımız zaman var ya koyunlar sağa sola gidiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Daha alışkın olduğunu açlığından değil. Yani ille gezip gelecek ama gezme bir şansı yok karda. Gitmesi daha iyi.
Gel lan buraya.
Ama evimizin olduğu yer parke taşı olduğu için Allah'tan çamur bar olmuyor. Yamaçta eriyen karların suyu aşağı gidiyor.
Düşecek.
Ha?
Arkadaşlar bu ağaçlar ne diye merak ediyorsanız, eden varsa bu ağaçlar önceden burada pencerenin olduğu yerde küçük bir kapı vardı. Penceresi vardı. Bura balkonudu. Ha, biz kapıyı iptal ettik. O pencereyi komple büyük yaptık. Ondan dolayı bura üç katlı. Yukarısı ev, burası ahır. Bu en altı da ahırdı. Ben buranın için toprakla doldurdum. Bu evi aldığım zaman üstünün ağacını değiştirdim. Komple yenilemiştim. Çıkan toprak çok fazlaydı. Buranın içine doldurdum toprağı. Ve benim kızım var mı?
Var.
Nerede?
Dağda.
Hangi dağda?
Büyük dağda.
Hangi büyük dağda?
Kocaman dağda.
Kocaman dağda değil mi kızım?
Ne?
<laughs> Kızımın da ahır elbisesi bunlar. Değil mi kızım?
Yok ki.
He? Şş. Senin çizmede nasıl ya? Şunu ha. Ben sana büyük bir çizme alayım.
Hayır.
Neden?
Hayır ben. Bak. Bak.
Haydi haydi eve gidiyoruz. Üşüdük. Haydi hava soğuk. Annen yemeği pişirmiş. Ne pişirdi anam?
Ne bileyim.
He?
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim?
Ben her kardan
Kardan adam gel yapalım babacığım hadi.
Düşersen. Kayacağım. Abi elim.
Arkadaşlar bu çuvallardaki koyun dağa gittiği zaman Emiş Hanım bu mahalleyi süpürüyor. Yani ister istemez yağmur yağdığı zaman aynı ahır gibi olmasın diye iki güne bir süpürüyor. Ondan sonra koyunların altını süpürüyoruz. Bu ters kupkuru. Yani gübre kuru. Bak size göstereyim. Bak toz gibi. Bakın. Şimdi bunu götürüyoruz, köpeklerin altına dökmüştük. Yine dökeceğiz köpeklerin altına. İçeride küçük kuzuların altına da bunlardan döküyoruz. Çünkü altını ıslattığı zaman enfeksiyon kapma riski çok yüksek oluyor. Veteriner en ufak bir rahatsızlık olduğunu söylediğim zaman kuzunun altı ıslak mı diyor. O yüzden bunları böyle süpürüyoruz. Bahara kadar öyle kullanıyoruz. Kalanını da bahçeye götürüp yayladaki bahçeye götürüyoruz. Kızım.
Gel de. Ben sana sürprizim var.
Ne sürprizim babacığım?
Bak kalp.
O ne?
Şurada var bak.
Ne yaptın babacığım?
Kalp.
Kalp mi? Of. O kalbin içinde kim var?
Sen.
Başka kim var?
Döndü buradan var.
Döndüden var?
Hı hı.
Başka?
Dur bir tane.
Kızımın yaptığı kalbe bakın arkadaşlar. Ne güzel kalp yapmış benim kızım.
İki elimle yapıyorum.
İki eliyle yaparmış. Hadi yürü çabuk. Sırtımda çuval var çabuk. Köpeklerin altına gübre dökeceğiz.
Düşersen.
Düşmezsin düşmezsin yavaş. Oy.
Hı.
Durumuz aşağı.
Şuradan
Mama değil.
Arkadaşlar çuvalın içinde var ya poşet var, pancar küspelerinden çıkan şey çuvalla beraber poşete katıyoruz. Çünkü yağmur yağdığı zaman çuvaldan yağmur geçiyor. Poşetten geçmez bakın. Kül gibi olmuş küpü. Yanık yani.
Ayağını bir.
Hı?
Ayağını dolaştırdı.
O çıkarıyor onu. Hop.
Gel.
Gel kızım. Kaç tane alacağım onu? Yarım altına da götüreyim.
Sen beni mi özledin? Sen beni mi özledin? <laughs> Sen beni mi özledin çocuğum?
Ya sıcak lan. Sıcak. Yanmış ters içinde sıcak. Buramaya.
Şurada kapının ardına yatıyor arkana.
Burama yatıyor.
He o şu araya. Ha şu, iyi bak önünde çukur var orada.
Buna yatıyor ya. Buna karanlık ya. Abi ne oldu kızım? Sen niye çıkma burada?
Babi mi? Babi. Ay baba onun adı Babi mi?
Bak ha, daha yatır ya baba orada.
Tavşan onu. He Babi. Ödümü kopardın sen Babi. Ya. Başka var mı köpeğimiş? Aa.
Baba.
Bu nereye yatıyor?
Ay.
Dur dur.
Arkadaşlar bir şey söyle.
Ya kızım söyle bakayım babacığım.
Açık mıydı?
Açık babacığım.
Arkadaşlar bugün babamla biz <coughs> kardan adam yapacağız.
Yapacağız sabah kızımla kardan adam.
Hem de kocaman.
Sıcak su getirdin baba.
Benden kocaman yapacağız.
Sıcak su.
Getir. Arkadaşlar hava soğuk olduğu için köpeklerin çanaklarını önce sıcak suyla bir karıştırıp yaz zaten ılık.
Ver abi. Ne? Ben vereceğim. Hemen şunu bir takayım. Taktım. Şimdi Zehir'inkini ben vereceğim. Babanınkini ben vereceğim.
Al kızım şunu zehre ver. Al abi. Al.
Önüne koy.
Al. Hayır hayır çabuk bırak hadi. Al hadi. Al.
Başka? Seninkini verdim. Başka? Başka kiminki kaldı? Bu da Zehir'in.
Al çabuk. O garibe kızım. Dur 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 dur. Onu garibe veririz. Al garip. Ver oğlum.
Hocam.
Al.
Bak kim kalktı? Hadi kızım yürü. Arkadaşlar koyunların, ineklerin, tavukların, geçilerin samanını yemini verdik. Köpeklerimizin karnını doyurduk. Şimdi sıra bizde. Köyde öncelik hayvanlardır. Bu iş yapmak isteyen arkadaşlar. Hay ben acıktım, hayvanın yemeğini, samanı bir saat sonra vereyim diye. Bu hayvanların böyle bir saati var. O yüzden o saati geldiğinde bakmak zorundasınız. Biz de artık şimdi istirahate çekileceğiz. Oğlum Allah hava soğudu artık. Dondu şimdi. Yarın güneş çıktığında yapalım, tamam mı?
Güneş çıktığında erir ki.
Şimdi artık akşam kahve yiyeceğiz, okey oynayacağız. Başka yapacak bir şey yok.
Babam kızar diye arkadaşlar. Abim okey getirecekti, kızar diye getirmedi.
Niye kızar kızım, niye getirmediniz ki? Evde oynardınız. Siz nereye gideceksiniz? Bugün hangi sokağa gideceksiniz?
Sokağa.
He?
Ha? Sokağa. Şeye gideceğiz.
Nereye?
Iraz teyzeme.
Iraz teyzeme mi gideceksiniz? Nasıl gideceksiniz?
Yürüyerek.
O zaman oraya Bozkır'a yürüyerek gidemezsiniz. Bugün nereye gidin biliyor musun?
Ha.
Ayşe'nin, Çöpçü'nün evine gidin. Mehmet'in evine.
Zaten Ayşe'lerde atlet istiyorum.
Neden?
İşte işte işte.
Sıcak mı?
Evet. Onların koltuğu vardı baba.
Arkadaşlar bak diremişini gösteriyor. Arkadaşlar soğuğun şeyinden var ya, kar atıyor tek böyle kar yağdığından değil de soğuğun şeyinden atıyor. Ne bağır lan o koyun? Sanki kuzuyu. Hadi gidelim hadi. Evet arkadaşlar, bütün işleri bitirdik. Şimdi sıcacık dışarıda buz gibi hava. Organik doğal tereyağıyla tarhana çorbası. Benimkine biraz daha yağ dök. Hı. Böyle havalarda yağlı yiyeceğiz yemeği, üşümeyeceğiz. Bekmezi. Bekmez getirmemiş hanım, emiş hanım. Şimdi yemeği gittikten sonra pekmez de getireyim. Ne var menüde? Tarhana çorbası. Olmazsa olmaz tabii tereyağı. Patatesli pilav. Salatalık turşusu. Jelibon biber miydi bu? Jelibon biber. Başka da bir şey yok. Yeter, Allah bereket versin.
Bakın ne diyecektim anne?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben tırnağımı şöyle elime çıkarırken yara oldu. Ben de bant yapıştırdım.
Nere oldu babacığım? Oy babacığım, oradan can çıkar.
Ya.
<laughs> Ne yiyeceğiz baba şimdi?
Ama yanlış yapıştırdım ben. Bu çorba.
Ne çorbası?
Mercimek çorbası.
<laughs> Yok kızım, tarhana çorbası bu. <laughs> Hayır hayır. En güzel çorba bu. Bunu yazın biz kendimiz yaptık ya.
Sarımsak yiyorum arkadaşlar.
Neyin babacığım bu ne? Erik mi? Ne?
Sarımsak.
Ne?
Sarımsak.
Sarımsağımış. Salatalık turşu dayı baba.
Bir tek sarımsak seviyorum.